Prostat büyümesinin belirtileri nelerdir? Hangi belirtiler prostat büyümesine işaret eder? Prostat büyümesi erkeklerde belli bir yaştan sonra oldukça sık görülen, kişinin yaşam kalitesini bozan çok önemli bir sağlık sorunudur. Hastalığın en önemli belirtisi idrar akım hızındaki zayıflamadır. Prostat büyümesi olan kişi idrarını yapmakta zorlanır. İdrar yaparken ıkınma ihtiyacı duyar. Kesik kesik, çatallı ve dağınık bir şekilde işer. İdrar uzun sürer, hemen bitmez. Sık sık idrara gitme ihtiyacı duyar. Özellikle geceleri sık sık idrara kalkma ihtiyacı duyar ve bu yüzden kişinin uyku kalitesi bozulur. İdrar yaptıktan sonra sanki daha içeride idrar kalmış hissi olur. İdrar kesesi tamamen boşalmamış hissi olur. İdrar bittiğinde bile hala damlamalar görülür. Prostat büyümesi olan kişi sık sık idrar yolu enfeksiyonuna yakalanır. İdrar yaparken yanmalar, sızlamalar görülebilir.